Selamun Aleyküm sevgili dostlar, sevgili komşular. Beraber e, kayısı reçeli yapalım. Malatya, Malatya kayısısı. Bismillahirrahmanirrahim. Ben sade iki parça olacak yapacağım. Böleceğim, ikiye böleceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Ben bunları yapıp şekere yatıracağım. Bir gün sonra kaynatacağım. Bir gece şekerde bekleyecek. Ben kayısını temizledim. Çekirdeği ayıkladıktan sonra üç kilo kayısım var. bir kilo da şekerim var. Meyvenin kendi şekeri olduğu için üç kilo kayısıya bir buçuk kilo şeker. Ve özür dilerim, az önce bir kilo şeker dediğim için özür dilerim. bir buçuk kilo şeker. Bu böyle sabaha kadar şekerinde kalacak. Sabah kalkıp pişireceğim. Kısmet olursa, Allah'ta bir şey olmasın. Sevgili bacılar, şimdi ben akşamda şekere yatırdım. Böyle sulandı. Şeker eriyene kadar ama ezmeden, böyle ezmeden karıştıracağım. Bir ısınsın. Ondan sonra aşama aşama göstereceğim size. Bir çay kaşığı kadar limon tuzu var. Böyle kaynayınca limon tuzunu dağıtalım. Köpüğünü de böyle ara ara alıyorum. İçinde kayısıları böyle tane tane. Bak maşallah reçelime bak. Subhanallah. Yapmanızı tavsiye ederim. Tam zamanı. Reçel, marmelat tam zamanıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Reçelim tane tane oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi ya Şafi. Canı çekenler buyursun gelsinler. Ben yağ koymuyorum. Tabii ki herkesin tercih meselesi, koyan koyar. Yağ sevmiyorum. Sonradan öyle üstünde.
Kapaklarınız yeni olsun ama. Böyle. Sevgili bacılarım, üç kiloda dört e, kavanoz çıktı, yarım litre. E, reçelim son hali böyle oldu. Tane tane oldu böyle. Yapmanızı tavsiye ederim. Yapanlara şimdiki ellerine sağlık, afiyet olsun. Rabbim yardımcınız olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.